Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ek atama, öğretmenlere ek atama ile ilgili kendi düşüncelerimizi vesaire belirteceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden her gün aynı videoyu çekiyorsunuz? Siz de bu konuda haklısınız ve ben de bunu inkar etmiyorum. Yani şu anda aslında bunu inkar etmiyoruz. Tabii ki her güne her videoda farklı konulara değinmeye çalışıyoruz ama özellikle bu videoları çekmemizin nedeni gündeme getirmek. Yani ek atamayı gündeme getirmek için bu videoyu çekiyoruz. Çünkü biz bugün bu konuyu çekmezsek, yarın çekmezsek bu konu gitgide unutulur ve bu gündeme girmez. Aslında çekmemizin nedenlerinden bir de bu. O yüzden sizler de buna destek olmak için beğenip videoyu öne çıkarmayı unutmayınız ki çünkü sesimizi duyuralım ek atama konusunda. Şimdi ilk başta dediğimiz gibi ek atama arkadaşlar değiniyoruz, hep değiniyoruz. Her gün 1-2 video atıyoruz ki gündeme girelim. En azından gündemde kalmaya devam edelim. Şimdi ek atama olur mu? Kendi düşüncelerimizden bahsedelim ki arkadaşlar ek atama olma ihtimali elbette var ve bu ihtimal düşük de bir ihtimal değil. Tabii ki şunu söyleyelim. Ek atama olursa ortalama yine bir 20.000 15.000 civarlarında olabileceğini söyleyelim. Tabii ki birçok kişi 55.000 ek atama istiyor ki böyle bir şey olursa da çok güzel bir müjde olur. Aslında zaten bizim beklentimiz de 100.000 atamaydı ama 45.000 atama gerçekleşti. Ek atama olarak da 55.000 atama olacağını kendi düşüncem olarak söylemek gerekirse pek zannetmiyorum. Bu benim kendi düşüncem ama bu ek atamanın olmayacağı anlamına gelmiyor. 15.000 20.000 civarlarında yine bir ek atama gelme ihtimali var ve bu ihtimal düşük de bir ihtimal değil arkadaşlar. Onu da sizlere bu şekilde söylemiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Sizler de destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız ki öne çıkarttığım videoyu sesimizi bu konuda duyuralım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.